Hepinize selam beylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz ve Toca Life mağazasındayız. Ve ne yapacağımızı söylememe gerek yok herhalde. Bu sefer 3 şey alacağım ama bir şey alacağım. Bu ne demek? Bu demek Megastar vazgeçilmezleri demek. Evet. <clears throat> Şimdi birazcık bakalım şöyle. Zaten bu ev mükemmel görünüyor. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Yani sadece bu evi almayı da düşündüm. Ama sonra bir baktım ki kaç tane ve 60'lı 40, 48 miydi? Öyle 48 de olma işte birazcık şey var işte eşyaları falan filan. Ama aynı zamanda şu yıldızlı olanı da almak istiyordum. Aslında bir saniye. Şimdi burada şu yeşil olanı almak istiyordum. Zaten bu evi de almak istiyordum. Aslında şu maviden pek emin değildim. Ama sonra baktım ki aynı fiyata maviyi de alabilirim. O yüzden neden olmasın? Değil mi? <laughs> İşte birazcık şöyle bakalım. Zaten bence siyah gri temalı şey gayet güzel. Yani ben zaten siyah rengini de severim. Üstümde şu an siyah bir şey giyiyorum mesela. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. <laughs> İşte burası da evin önü sanırım. Bayağı böyle geniş bir alan var. Belki ne yapabilirim? Jessica ve Nick yeni bir eve taşınabilir. Ama şu an olduğu evi de çok seviyorum. O yüzden belki ne bileyim Carlos işte Maria'ya falan ev yapabilirim. O da bir seçenek yani. Öyle. Ben şimdi daha fazla uzatmadan şunu alacağım. Siz bekleyin burada hemen. Beylerim. Evet beylerim. Şimdi bunu satın almış bulunmaktayım. Ve incelemeye geçebiliriz. Kapattım sandım. Aa, kapanmıyor. Evet, geldik. Hemen dikelim. Şuraya dikelim. Ay, çok güzel görünmüyor mu? Oynamaya hazır olmasın. Boş istiyorum. Sağ olasınız.
Bence yalnız oynamaya hazır olan şey de gayet iyi bir fikir. İlk önce evi gezelim. Ondan sonra da eşyalara bakalım. Öf, katlar çok uzun sürüyor ya. Böyle giriş çıkış falan filan. Geldik. Bakalım. Mükemmel bir kapı var. <laughs> Mükemmel kapı. Oha. Burası bayağı geniş yalnız. Direkt girişte mutfak mı var? Ciddi misiniz? Ben oraya başka bir şey yaparım. Çünkü bence mutfak tam girişte olmamalı. Olmasın yani. Olmasın, olmasın. Ay şey biliyor musunuz ya, bir tane kızın bebeği varsa babası bunun adı Julide falan olsun. <laughs> Kız da şey diyor, olmasın olmasın. Sonra da diyor tamam Julide olsun o zaman. <laughs> Ay çok tatlı. Yalnız bu ne? Şu genişliğe bakar mısınız? Mutfağı buraya yapabilirim diyeceğim de. Sorun şu ki bu şeyler. Yani mesela ben mutfağı yaparsam burayı kaplar yani. Ve bunun o zaman anlamı kalmaz. O yüzden bir sıkıntı var burada. Yani benim planlarıma göre. Ama mutfağı da buraya yapamam. Buraya giriş olması <laughs> lazım. Aha, 0. kat mı var? 0. kata gidelim. Oha, 4 katlı mıydı burası? Ben 3 katlı diye biliyordum. Evet. 0. kata gelmiş bulunmaktayız ki bu ne? Mükemmel bir depo karşıladı bizi. Tam depo var. Daha önce depo yoktu. Hiç görmedim depo olduğunu. Yani hayır. Ama evde depo olduğunu görmedim. Yani adı nedir? Tren istasyonunda var mesela. Şimdi ikinci kata gidelim o zaman. Yalnız burası beklediğimden daha büyükmüş. Aslında Jessica ve Nick taşınabilir ama iki kişi zaten 4 katlı evde ne yapsınlar ki? 2 kat iyi sanki. Ya da değil mi? İkinci katı da geldik. Direkt deniz manzaralı bir oda. Birazcık küçükmüş. Ama tuvalet yapamam çünkü dışarısı <laughs> görünüyor. Ama güzel. Güzel. Güzelmiş. Yalnız daha asansör alanı bile çok geniş. Ay bak bir şey söyleyeyim mi? Bence ben ne yapayım biliyor musunuz? Burası salon mutfak mı olsun ya da burası mutfak mı olsun? Ay kafam karıştı. Şimdi burası giyinme odası olabilir. Burası banyo. Ama banyo için biraz küçükmüş. O yüzden duş yerine başka bir şey düşünmem gerekebilir. Burası bir oda için bence gayet iyi büyüklükte, genişlikte. O zaman 3. kata da gidelim.
<sighs> Evet ve son kat bakalım. Oha! Tamam. Bu havuz yakıyor. <laughs> Bu havuz cidden çok güzel. Bu duş yeri sanırım. <laughs> Duş yeri burası olsun o zaman. Evet, yine geniş bir asansör girişi. Uuu, başka bir tane daha yatak odası ama böyle 5 yıldızlı yatak odası. Kocaman bir balkona da sahip. Mükemmel. O zaman artık eşyalara bakabiliriz. Tabii ki her zaman olduğu gibi yatak odasından başlıyoruz. Şimdi üçü de farklı şeylerden. Ben en çok bunu beğendim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Şunları da silelim lütfen. Giden. Git lan. Sonra buna geçelim. Geçemiyorsa geçtik. Bu şimdi yeni mi değil mi? Eğer yeni ise mükemmelmiş. Yeni değilse de mükemmelmiş. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bunlar yeni. Evet. Bunları daha önce görmemiştim. Bu da yeni. Ay, bu çocuklar için çok tatlı değil mi? Böyle kısa. Bu da güzel. Ben çok kullanmıyorum öyle şeyleri ama. Ha bak, bu işime yarayabilir. Bu da işime yarar. Aha, şimdi fark ettim. Burasıyla zeminle uyumuş. Uyumuş. Zeminle uyuşuyor. Evet, uyuşuyor oldu bence. Tablolara bakalım. Mükemmel. Oha, inanmıyorum. Bu ne? Bildiğin karşında Mona Lisa. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Ama çok iyiymiş ya. Aa bak. Ama bu çok güzeldi gerçekten. Bu sefer şakasız yani. Diğerleri de güzelmiş. Oha, tamam, bu çok iyi oldu. Bu da iyiymiş. Bu da iyi. Beğendim. Beğendim ama ben şeffaf yani beyaz gibi olanları daha çok tercih ediyorum. Öyle yani. <coughs> Oo! Bak bu çok güzel. Bu çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Mesela girişe çok güzel koyulabilir. Ben ooo, bu da çok güzel kitaplık. Bayağı şekil değil mi? Bilin kitaplık bana yapıyor ki. Ben şekil önümden şekil. Ay hep bir şeyler söyledikçe aklıma başka bir tane geliyor. Mesela aklıma gelen ne biliyor musunuz? Az önce şey yaptığımda böyle iki tane kız böyle hafızacılık hakkında böyle yarışıyorlardı. Nasıl diyebilirim? Biri diyor ki şeytan benden, şu an hiç hatırlamıyorum nasıl bir şey. Şeytan benim düşmanımdır. Ben hafız olduğum için. Sonra herkes böyle ooo gibi gidiyordu ya.
Dalga geçmiş gibi şey yapmak istemiyorum çünkü zaten dalga geçmiyorum da. Sadece söylüyorum yani. Hatırladığım kadarıyla. Doğru olmayabilir çünkü unuttum. <gasps> Bir saniye. Bu çok güzel. Bu cidden çok güzel. Şu andan itibaren en sevdiğim duş şey oldu. Anam bu çok da <laughs> bu minicik değil mi? <laughs> Bana mı öyle geliyor? Ama minicik olan bu değil mi? Ne farkı var? Tam farkı var. O kadar da abartmayayım isterseniz. Değil mi? Ne abartıyorum ki? Hı. Vay. Cidden çok şekil lan bunlar. Yalnız bunu nereye koymamızı bekliyorsunuz acaba? Yere olmuyor, duvara olmuyor. Ha, duvaraymış. <laughs> Aynı. Wow. Bu ayna çok güzelmiş. Bunu mesela ben duvara asamaz mıyım? <laughs> Yani normalde asabilirim. Oo, bu da çok güzelmiş. Kuleniş, kuleniş. Buralara bakalım. Aha, mükemmel. <laughs> Mükemmel. Bu da mükemmel. Para artık böyle bir tane şey hatırlıyorum. Ben arkadaşımın bir dolandırıcı falan yazmıştı. Sonra arkadaşım da demiş, arkadaşımdan para istemişti. Sonra 700 bin sanırım ya da 7 bin falan. Sonra arkadaşım demişti ki ben para mı sıçıyorum? Sonra demişti ki evet. Evet, bu sefer gerçekten para <laughs> sıçacağız sanırım. Aa, bir şey söyleyeyim. Bunlar çok kaliteli duruyor. Yani direkt çok kaliteli <laughs> duruyorlar. Bunlar da böyle. Bunlar güneş kremi mi? Bunlar ne? Kaliteli duruyorlar da ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Aa, şey mi bu? Aa. Aa, makyaj şeyleri. Solama marketten mi? Oha, bir şey söyleyeyim mi? Bu çok düşünceli değil mi lan? Valla Toca Boca bir kez daha herkesi şaşırtmayı beceriyor. Aa, çok tatlı bu. Yani çok güzel. <laughs> O kadar ben modern şeyleri aslında seviyorum. Ve bana da şık geliyorlar. Geliyor. Yani o yüzden sevdim bundan. Bu dolabı mükemmel ötesiymiş. Vay, bak bu da çok güzel. Bu cidden çok güzel. Bence bu ev zaten modern temasıyla yapılmış değil mi? Bence temasının hakkını veriyor.
Birazcık içebilir miyim? Canım çekti. <laughs> Gerçekte olsa, şu an olsa içsem keşke. Bu neymiş? Bu kadar kalın tuzluk görmemiştim daha önce. Bunları da sanırım mağaradan getirmişler. <laughs> Şaka şaka. Şaka şaka. Yani yeni en sevdiğim, yeni en sevdiğim <laughs> dönüşüyor. En sevdiklerim çok çok tatlı. Bubble tea'yi personellik olarak, personel ona ne diliyor? Ne diliyor? Ne deniliyordu ona? Personellik olarak ben neyim? Türkçe unuttum. Ben kendim olarak bubble tea tadını pek seven biri değilim açıkçası. Ama görünüşü <laughs> falan filan çok severim. <laughs> Yani öyle olunca işler değişiyor birazcık. Ulan bu kimçi? Salatalık kimçisi mi? Bu ne? Aha! Bu ne lan? Aha. Oha. Şey ben gittim böyle noodle'larını ve adı ne, tavuğunu sevdiğim böyle şey var. Kore restoranı var. Orada da böyle ilk önce hani ikramlar falan olur ya, böyle bir şeyler gelir, sebzeler ya da mezeler falan filan. İşte öyle şeyler var. Orada bu ne lan? Bu ne? Aa, sanırım şey. Tam olarak siz bence siz ne demek şey dediğimde sizin ne demek istediğimi anladınız. İşte orada böyle sanırım bir sosla kaplanmış salatalık vardı. Ona benzettim de o yüzden öyle dedim. Kendimi açıklamam bile 100 saat sürüyor. Yalnız mağazalar çok iyi. Şunun bence böyle soft renkleri de çok severim aslında. Benim sevdiğim çok şey varmış ya. Oo, bak Nick için <laughs> mükemmel bir koltuk bulduk. Alım. Elim. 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 Bu çok tatlı. <laughs> Aa, bu da çok iyiymiş. Bu da. Bunun beyazı da vardı sanki. İkisini de koyabilirim. Wow. En modern şömine. Toca Boca'daki. Toca Boca'daki. Toca Boca'daki. <laughs> Daha 1 milyon abonem olmadığı için benim olamıyordu. <laughs> Neyse ağlamayalım. <laughs> Ağlamadım ya, kim ağladı? Ben değil. O posta kutusu. Bunu da kullanırım. Şunları pek pek kullanmıyorum ama yani iyi de işe yarar. Olurdur yani. Kullanılır bir şekilde. Ha, çilek şeyi vazosu. Aa, çok tatlı. Alamıyorum ama ha, aldım. Bu çok tatlıymış. Ben led ışıkları da çok seviyorum. Aha işte <laughs> bunu artık her yerde görmeye hazır olun. <laughs> Çünkü hem bildiğiniz gibi bazı şeyleri takıyorum. Ya da bilmediğiniz gibi. İkisi de olabilir. Sanırım yeni bir TikToker'ımız var. Zoe TikToker yapsam mesela buradaki şeyler çok işe yarar. Bu ne? Çok tatlı. Oha, kaç tane şey geldi. Bir dakika, hepsini beraber inceleyelim. Aha, bu şey yayın yapmak için mi? Oha, fotoğraf çekinecek yer bile var. Hoparlör'e de bak. Oha, kamera. Ben bu kamerayı da kullanırım ha. Aha, bu çok iyiymiş. Başka bir kamera daha da var. Yani diğer rengini daha çok beğendim ama. Her neyse. Böyle geçebiliriz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <gasps> Bir saniye, düşündüğüm şey mi bu? Modellik şey mi bu? Böyle üstüne yürüyorsunuz falan falan diye. Ay çok iyiymiş ya. Ya. Şunların olayını pek anlamadım ama bana bir şey andırıyorlar. Evet, şimdi diyorsunuz ki aa yine mi? Ne? Söyle Jessica, söyle ne? Hani böyle hatırlıyorsanız böyle ilk Voxela geldiğinde ve 3 tane şarkıcı vardı işte, bir tanesinin rengi pembe, mavi ve mor vardı. İşte onları hatırlatıyor. Hatırlatmayı ne? Mor, oha. Lan mor para geldi. <laughs> Mor para geldi. <laughs> Cheat codes. Cheat codes. Evet, sınavda en lazım olan kitap. Hocam sınava bir tane kitapla girsem. O sırada aldığım kitap. <clears throat> Burada bir şey yok. Burada iyiymiş. Top havuzu falan filan.
Aa, buna normalde hiçbir şey gelmiyordu. Fıskiye ve bu şey çim biçeri gelmiş. Buraya bir şey gelmemiş. Buralarda. Ben şimdi bunları ayırt etmek çok daha zor. Çünkü ben hangisi hangi paketten hiç ayırt edemiyorum. Ama bu çok güzelmiş. Onu söyleyebilirim. Bunu da beğen. Yani bu niye ne? Niye ne? Bunu beğendim. Bu büyük ihtimalle bu paket, bu şeyden. Şu tatlıymış. Bu da güzelmiş aslında. Aa! Şey bu. Keyboard, you know? You know, like Baba T, Nar, Tesla. Aha. Şimdi bunu bu aklıma gelmişken neyi açalım? Hayır, burada değilmiş. Bu değilmiş. Dur. Doğrusunu bulmam lazım. Aha, gitmiş mi? Deme. Deme. Burada şey Katseye şarkıları vardı. Katseye şarkılarını götürmüşler. Nerede atacaktım? Ne? Niye bunu bana yapıyorsunuz? Ben onu dinlerdim ya. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Oha, 17 dakika mı olmuş lan? Hızlıca göstereyim o zaman. Ben biraz fazla bıdı bıdı etmişim ya. <laughs> Göstereceğim şeyi de hemen göstereyim. Şimdi ben bir ara Ruby ile buluşmuştum ve ikimiz de böyle Toca Boca'da ev yapma yarışması falan yapıyorduk. Böyle bir sonra birbirimizin evlerini falan puanlıyorduk. Ve hangi evde? Şurası mıydı? Yok, orası değildi. Burasıydı sanırım. Evet, bu eve ben böyle beyaz, yani tema, böyle birbirimize temalar veriyorduk ya da işte kendimiz bir tema seçiyorduk. Ve orada ben bu evde beyazı seçmiştim. Hatta ben bir tane Zoe için de ev yaptım. Yani öyle şeyler yaparken. Sonra size olan sürprizim için de ev yapmıştım. O sürpriz hakkında bir şey söylemeyeceğim şu an çünkü gerçekleşmeyebilir. Ama gerçekleşmesini çok istiyorum. Çünkü ama sorun şu ki düşünecek çok fazla şey var. Çok detaylı şeyler gerektiriyor. Ondan çok detay gerektiriyor yani. Evet, bu beyaz kızımız. Kızı da beyaz yaptım. <laughs> Böyle her şey beyaz. Hatta böyle özel kıyafet, bunu özel kıyafetlerle de tasarlamıştım. Şunu giydirebilirim mesela. Bunu değil ya, şunu giydirecektim.
Çok tatlı değil mi? Ben böyle kapşonları, sweatshirtleri falan çok severim. Ay bunu aman neyse. Böyle işte. Az önce zaten hızlıca gösterdim ama hızlıca olduğu için şimdi bence bu köşe çok tatlı oldu. Bunu da ne alaka diye sormayın. Boş bırakasım gelmedi ondan. Milkshake'imi de alabilirim. Ya da smoothie midir nedir işte onu. Hello Kitty'liyi. Hello Kitty'mi alayım. <laughs> Burada da ne alaka olduğunu hiç sormayın. Ve atıştırırsın işte. <laughs> Yani Ruby biliyorsunuz yemek çok önemlidir. Ondan öyle koydum yani. Beğenir diye. <laughs> Böyle yani. O zaman bu kadar olsun. 19 dakika koymuş. Sizi daha fazla tutmayayım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir ve öyledir yani. İstediğiniz videolar varsa kanalın altına yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve ayrıca bir şey de kutlamak istiyorum. Bu videoyu atmadan önce tam olarak 100 videom vardı. Yani bir yılda birazcık geçti ve 100 video yapmayı başardım. Ve sizin sayenizde 128 abonem de var. Cidden bence çok iyi oldu bu. Yani bu kadar kişinin izlemesi ve beğenmesi videolarımı beni konuşamıyorum. Beni gayet beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda son videom yani evleniyoruz videomu da bayağı 14 saatte 200 izlenme geçti. O da <laughs> beni çok mutlu etti. Çünkü mesela son 3 tane attığım şeyde 60 küsür izlenme olmuştu. O yüzden birazcık <laughs> üzülmüştüm. Ama şimdi tekrar mutlu oldum. O zaman bu kadardı. Daha fazla bir şey söylemeden kapatayım ben en iyisi. Görüşürüz.